Elazığ'da daha önce farklı işletmelerde çalışan Filiz Gül ardından yaşadığı Yemiş Mahallesi kırsalında tandır fırını kurdu. İlk önce kız kardeşleriyle birlikte çalışan Gül taleplerin artmasıyla sayıyı 10'u kadın toplam 12'ye kadar çıkardı. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte vatandaşlar adeta tandıra akın etti. Merkeze 7 kilometre uzaklıkta olmasına rağmen vatandaşlar tandır ekmeği almak için kuyruklar oluşturarak dakikalarca bekliyor. Gülse çalışanlarıyla birlikte taleplere yetişebilmek için aralıksız çalışmalarını sürdürüyor. En sevdiği mesleği yaptığını dile getiren işletme sahibi Filiz Gül, lezzetli ekmek ürettiklerini söyleyerek kendilerini tercih eden herkese teşekkür etti.
Burada en sevdiğim mesleği yapıyorum. Çok güzel bir meslek. Neden bu kadar kalabalık diye soruyorsunuz. Ekmeklerimiz köz ateşte doğal bir ortamda pişiyor. Çok lezzetli, çok güzel bir ekmeğimiz var. Halkımız da bunun tadına varmış, biliyor, bilinçli tüketim yapıyor. Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederim.
Yaklaşık 15 yıldır ekmek ürettiğini söyleyen Gül, yoğun mesai harcadıklarını söyleyerek taleplere yetişmekte zorlandıklarını dile getirdi.
Yaklaşık 15 yıldır bu işi yapıyorum. Burada da 5 yıldır kendi işimi kurdum. Kendi emeğimle çok güzel işler çıkarıyoruz. Son zamanlarda evet bayağı bir kalabalık, özellikle hafta sonları, hani burası biraz kırsal kesim olduğu için hafta sonları daha da kalabalık oluyor. Arabasıyla hani herkes rahat geliyor, rahat rahat ekmeğini alıp gidiyor. Genelde daha çok akşam üzeri saat 3, 4, 5 sıraları yoğun oluyor. Ama gün boyu da yani aralıksız müşterilerimiz geliyor. Sabah 8 gibi işbaşı yapıyoruz. İşin durumuna göre değişiyor. Akşam 7, 8 gibi. Zaten Ramazan dolayısıyla sabah 9'da geliyoruz, gece 12'de eve gidiyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz. Çünkü talebe yetişemiyoruz.
İki çeşit ekmek ürettiklerini söyleyen Gül, ekmek fiyatları hakkında da bilgi verdi.
Hem tandırın sütlüsünü, tereyağlısını yapıyoruz, hem sadesini yapıyoruz. Top ekmeğimiz zaten sütlü çıkıyor. Sütlü susamlı. İki çeşit ekmek çıkarıyorum ama yetiştiremiyorum <laughs> taleplere. Fiyatlarımız paketlerde 4 tane var 85 lira. Toptan fiyatına satış yapıyoruz. Top ekmeğimiz de 15 TL.
Tandır ve top ekmeği aldığını aktaran müşterilerden Abdullah Kolkıran aldıkları hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Ben maçtaydım. Telefon açtım ikinci yarıda. Dedim abla ben 4.30'da dedim maçtan çıkıyorum geliyorum dedim. İsmini de söyledim, gelin buyurun dedi. Olmasa diyor ki gelmeyin. Telefon açıp öyle geliyoruz yani. Ya şu an 10 tane top ekmeği aldım, 4 tane de tandır ekmeği aldım. Akşam iftarlık çıktı.